Sen de kimsin ve evimde ne işin var? Ayrıca nasıl girdin?
Asıl sorumuz nasıl değil, ne için geldin?
Tamam hadi söyle, niçin geldin?
Hiç kendine şu soruyu sordun mu? O kadar insanın, yani kundaktaki bebeğin bile canını aldın. E biliyorum bu normal bir şey çünkü sen bir seri katilsin. Ya peki hiç merak ettin mi? Bir gün biri çıkıp benim de canımı alırsa diye.
İnan hiç merak etmedim. Çünkü hepsi toprağın altında. Belli ki yaptıklarım birinin gücüne gitmiş olmalı. Seni bu saatte buraya gönderdiyse. Şimdi söyle bana. Seni buraya gönderen kişi kim?
Straight from the underworld, coming for the underground. Straight from the underworld, coming for the underground.